Sayın Oda Başkanım, İstanbul Odamızın çok değerli kurucu onursal başkanım ve TÜRMOB Genel Sekreterim, İstanbul Odamızın çok değerli yöneticileri, Sayın TÜRMOB Sürgem Başkan Yardımcım, çok değerli odamızın kurul üyesi arkadaşlarım, ilçe temsilcilerim, genel merkez yöneticilerim, şubemizin çok değerli kurul üyesi arkadaşlarım, temsilci yardımcısı arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, sayın basın, ben de sizleri Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimizin kurulları adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Fikirleri ve devrimleriyle bizlerin yol göstericisi, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen üçüncü yıl dönümü. Ben kendisini sevgiyle, saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Ruhu şad olsun diliyorum. Değerli arkadaşlarım, Şube Başkanım da ifade etti. Yeni bir dönem derneğimiz için. Eylül ayında şube genel kurullarımızı yaptık. Ben yeni dönemde göreve gelen başta Şube Başkanım Sayın Gürkan Fakir olmak üzere şubemizin kurul üyelerine bir kez daha tebrik ediyorum. Başarılı bir çalışma dönemi geçirmelerini de temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, çok uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Birbirimizi çok özledik. Pandemi sürecinde resmen psikolojik bir savaş içerisindeydik. Birbirimizi göremememiz, birbirimize sarılamamamız, hatta aile yakınlarımızdan bile uzak kalmamız bizleri maalesef psikolojik anlamda yıprattı. Tabii bu süreç içerisinde de mesleğimizi de devam ettirmek zorunda kaldık. Ama bugün sizlerle burada beraber olmak, sizleri sağlıklı görmek son derece güzel. Öncelikle hepinize de sağlıklı günler dilemek istiyorum. Tabii bu süreçte kaybettiklerimiz var, meslektaşlarımız var, aile büyüklerimiz, yakınlarımız var. Kaybettiklerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık süreci devam eden arkadaşlarımıza da acil şifa dileklerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, Eylül ayında İstanbul'da on beş, Türkiye genelinde yirmi yedi şubemizde genel kurullarımızı hep birlikte gerçekleştirdik. Tabii bugün mesleğin sorunlarını, beklentilerimizi bugün konuşmayacağız ama haklı bir gururumuz var. Onu sizlerle de paylaşmak isterim. Hatırlarsanız Bayrampaşa şubemizde de dile getirmiştik. Genel kurul sürecinde derneğimizin mesleki örgütlenmemizdeki misyonunu ve yerini konuşurken bir yandan da bir yandan da yıllardır mücadelesini vermiş olduğumuz haklı talep ve beklentilerimizi de kamuoyuyla bir kez daha paylaşmıştık.
Bunlardan bir tanesi de son dönem geçici vergi beyanının kaldırılmasıydı. Geldiğimiz süreç içerisinde son dönem geçici vergi beyanı koşulsuz ve şartsız bir şekilde hayatımızdan çıktı. Tabii ki bunun haklı gururunu hep beraber yaşıyoruz. Ben burada başta İstanbul Oda Başkanım Sayın Yücel Akdemir olmak üzere Türkiye'deki bütün S M M ve Y M M Oda Başkan ve yöneticilerine, meclis çatısı altında plan bütçede bizlerin sorunlarını son derece doğru tespitlerle savunan değerli Genel Başkanım, TÜRMOB Genel Başkanım Sayın Emre Kartaloğlu'na ve otuz iki yıldır meslek mücadelemizde omuz omuza yol yürüdüğümüz ve mesleğin geleceği için her daim üretimde bulunan TÜRMOB Genel Sekreterim Sayın Yahya Arıkan'a ve gene meclis çatısı altında hangi siyasi partide olursa olsun bizlere destek veren siyasilere, parti temsilcilerine teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Sözlerime son vermeden önce bugünkü bu güzel etkinlikte bizleri bir araya getiren değerli ilçe temsilcim Ferhat Özdemir'e, değerli şube başkanım Gürkan Fakir'e ve şubemizin kurul üyelerine, temsilci yardımcısı arkadaşlarıma, her şeyden önce bugün bizlerle beraber olan siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyor, afiyet olsun diyorum. Sağ olun.
Mahmut Şahin Başkanıma çok teşekkür ediyorum sunumundan dolayı.